Bak şimdi salacaklar bisikletçileri. Buradan.
Arkadaşlar lütfen arka tarafa geçelim. Çizginin arkasına. Çizginin arkasına. Son on iki dakika.
Aynen on iki dakika sonra salıyorlar. Bak.
İnsan gelir yarışa ya.
Bak kırmızı tişörtlüler göre görevli.
Erhan, Music Maestro, here we go. U C I Nirvana Gran Fondo'ya bir kez daha hoş geldiniz. Harika bir performans bizleri bekleyecek biliyorum. Az sonra uzun yarış başlıyor. Tam yüz kilometrelik bir yarış ve hemen akabinde beş dakika sonra yetmiş kilometrelik bir yarış daha başlıyor. Sanırım tüm yarışmacılar yerlerinde. Hepinize katılımlarınız için bir kez daha teşekkür ediyoruz ve Antalya'nın en seçkin yarışlarından birisi olan U C I Nirvana Gran Fondo az sonra sizler için başlayacak. Son on dakika. Last ten minutes for the long cross. Welcome one more time U C I Gran Fondo World Series in Nirvana Cosmopolitan. Everyone is ready. Everyone is waiting for that kind that. This will take a hundred kilometers for the long term. Then we will continue with the short term, it's in seventy kilometers. Yeah, I found some good bike.
Çoğu yabancı evet.
Nirvana Cosmopolitan twenty twenty-one Gran Fondo U C I World Series. It's gonna begin in a few minutes. I'm checking now. Last six minutes. Son altı dakika, altı dakika sonra iki bin yirmi birin en prestijli yarışlarından birisi olan Nirvana Cosmopolitan ailesinde U C I Gran Fondo World Series az sonra başlıyor.
Dünyanın her yerinden bir yarış için gelmiş olan yarışçılar, sporcular burada. Bir kez daha
Biraz önce, biraz sonra başlıyor.
İyi yarışlar diliyorum. Hazırlanalım. Son otuz saniye. Ses duymuyoruz. Son on, dokuz, sekiz, yedi. Bekle. Bekle.
Bir aksilik oldu sanırım.
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, üç, iki, bir.
Hadi başlıyor.
Evet. Evet, bir saniye. Motoru geçme. Motoru geçme. Sakin. Motoru geçmeyelim arkadaşlar. Sakın açlar var. Evet, sakin. Sakin. Akordeon orada. Sakin.
Ve uzun parkur başladı.
Tamam, gitti bunlar.
Birazdan kısa parkur için bağlanırız.
Arkadaşlar üçlü çizgiye geçmeyelim. Kimlerin dokumayacak. Kimlerin okuması için lütfen bir arkaya, birazcık geriye kayalım.
iPhone nasıl başladı ama?
Evet. Hakemmiş bu da, hakem bak.
iPhone mu?
Bak gidiyor. Bir tane daha. Bak bu kazanır, bu kazanır bu şimdi.
Daha yeni mi başladı?
Bak görüyorsun, kazanır. Adamlar gitti, iki kilometre yol gitti. Adamlar daha yeni başlıyor.
Gran Fondo World Series bir kez daha hoş geldiniz.
Gördün Instagram'ına mı bakıyorsun?
Aydan mı?
Son üç dakika, last three minutes.
Dur, drone geçiyor bak tependen.
For the short term.
Drone'a çarparsın şu anda gidersen.
iPhone. iPhone mu diyorsun?
<laughs>
Kilometrelik bir parkurumuz.
Gene başlıyorlar bak gene.
yedi, altı, beş, dört,
üç, iki, bir, sıfır başla. Aa, birisinin şey kornesi düştü.
Neyi düştü?
Ya kadın da var içinde. Çoğu turist bunların. Çoğu turist. Çoğu yabancı.
Yemiş kafayı bunlar be.
Hayır basma, acele etme.
Bas bas.
Hayır acele etmeyin.
Haydi.
Acele yok, panik yok.
Korna düştü birden. Haydi haydi bas bas.
<laughs> Bas bas diyor, panik yaptırıyor adamlara.
Hadi bol şanslar.
Var bakalım var haydi haydi.
Kome kome kome.
<laughs>
Kornayı da çiğnediler.
Abi ambulans olmadan olmaz.
on dakika sonra buradan geçecek, bilginiz olsun.
Ambulans olmadan olmaz. Abo. Hayır. <laughs>
Köye de geliyorlar ya bunlar.
İkinci tur hadi geliyor. Helal helal gençler hadi. Daha hızlı hadi, daha hızlı. <laughs> Bak dayıya bak, dayıya bak. Görüyor musun? Bembeyaz sakallı. Yaşlı dede gidiyor. Gençlerle aynı anda gidiyor.
Oo güzel güzel.
Hadi daha hızlı. Hadi hızlı hızlı.
Dede geliyor. Arkadan dede geliyor.
Dur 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 dedeye diyeyim.
Ya geç kalmışsın sen de. Çok yavaşsın da.
Dede geç kalmışsın, bisikleti bana ver ben gideyim. <laughs> Geliyor mu? Dur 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 burada söyleyeyim. <laughs>
Polis alıp götürmesin bizi de.
Hayır. Yok bu su içiyor. Sıkıntı yok bunda. <laughs> Daha, daha geliyor geliyor iki tane daha.
Kome kome diyor ya.
Kome hadi demek.
Come come de come come.
Geliyor.
Why are you from de? Why are you from?
Come come come.
Sözden siktirin amına koyayım. Yürü sen geç kalmışsın de.
Dayı geç kalmışsın sen. Dayı geç kalmışsın. Hadi be hızlı.
Delirmiş.
Geliyorlar.
Arabayla bisikletleri geçemiyorum be.
Bu nasıl kadaymış amına kodum ben ya.
Hadi hızlı dayı hadi.
<laughs>
Geliyorum daha, geliyor tamam.
Geliyorlar. Geliyorlar tut.
Tamam tutuyorum. Helal hadi hadi.
Bravo, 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 bravo.
Ya siu.
Başka kalmadı gidelim.
Kadın da bize bakıyor ha.
Amına kodum Antalya'ya geldik amına kodumun ama.
Ya muhabbeti bırakın hadi hadi muhabbeti bırakın hızlı. Geç kalmışsın dayı be, hadi bir koş.
Geliyorlar.
Muhabbet
Hadi be toplantıyı bırakın sonra yaparsın, hadi hızlı hızlı. Hadi devam dayı, geri kalmışsın sen.
Nasıl bakıyorlar buna?
<laughs> Küfür, küfür ediyordur içinde.
Ön kaldır, ön kaldır be.
Ha?
Ön kaldır be.
Bravo, bravo.
Helal dayı helal hadi helal helal. Tek tekerde git, tek tekerde.
Bravo. Anlamaz ki bunu.
Senin işin hiç olmaz mı?
Tamam.
Birincisin sen de.
Yok bu kadın, buna bir şey demeyeceğim.
Nasıl gidiyor mermi gibi ama.
Aynen kadınlara bir şey demeyeceğim. O kadar.
Amanın her yer polis burada be.
Evet.
<laughs> Bunlar ne yapıyor?
Bak helal gidiyor.
Bana bak.
İkisi aynı anda gidiyor, görüyor musun? Helal hadi. Bak bunlar da
Muhabbet bırakın da.
Bravo.
muhabbeti bırakın hadi hızlı hızlı.
<laughs> Geliyor.
Aynen. Hadi kardeş kardeş, hadi kardeş kardeş devam ediyorsunuz. Güzel. Güzel, sevdim ben size. Hadi sevdim.
Güzel güzel.
Hah böyle ayrılmayın hiç birbirinizden ayrılmayın, tamam mı? Hep beraber. Hep beraber kazanacağız.
Toplantı yapıyor.
Hadi dayı sen kazanırsın. Ha dördünüz birden kazanın hadi. Ya biraz zayıfla sen dayı be.
<laughs> Geliyorlar.
Eyvallah.
Bak tamam. Helal helal.
Güzel.
Güzel vallahi güzel. Bak nasıl gidiyor.
Geliyorlar gene bak. Ne çabuk gidip geliyor ya.
Bak mermi gibi bu. Bak var ya şu anda bunlar en az altmış yetmiş ile gidiyorlardır.
Gidiyorlar.
Bak bu, bu adam birinci gelir ha.
Ya bu birinci yarış ikinci yarış bir şey anlamadım ben bundan.
Sağ ol gitsin be.
Ya bunlar çok yavaş gidiyorlar. Yok be muhabbete dalmış bunlar.
Bravo bravo.
Aa bak tutmuyor bile. Direksiyondan tutmuyor bile, görüyor musun?
Geliyorlar gene.
<laughs> Kızdırırsan bunlar durur, bir de dayak atar.
Yok be.
Valla.
Ha, gavur bunlar hemen işte. Hello. Güzel güzel.
<laughs> Manyak sen.
<laughs> Geliyorlar gene. Bak bunlar işi biliyor.
Aynen.
Bak ayaklara bak.
Bak şimdiden yorulmuyorlar. Sonra gaza basacak bunlar. Görürsün hepsini geçer bunlar.
Hanginden?
Bunlar.
Yo be.
Şimdiden kendilerini yormuyorlar.
Tempolu gidiyor bak.
Aynen bak.
Bak yılan gibiler.
Kontrollü gidiyor bunlar.
<laughs> Yılan gibi.
Aynen yılan gibi vallahi. <laughs>
Bak. Arkasından gidiyor bak.
Oo.
Onlar birbirini kolluyor, görüyor musun?
Bunlar dandik bisiklet değil be. İyi bisiklet bunlar.
Aynen.
Baksana nasıl gidiyorlar.
Evet.
Gidiyor ama.
Üçü bir birlik var.
Helal dayı helal.
Hey hey. <laughs> Bunu alacak.
Yok bu kazanır, tamam sıkıntı yok. Aa bir tanesi durdu orada. Bak bir tane durdu.
Ne yapıyor onlar?
Ya biraz polisler tırsıyorum yoksa
<laughs> Geliyor.
bir şey der mi şimdi?
Bak geliyor bir tane.
Yok sallana sallana kazanır bu. Sıkıntı yok.
Ne çabuk dönüyor bunlar. Nereden dönüyor bunlar ya?
Hadi toplu kazanacağız. Hadi toplu kazanacağız. Helal.
<laughs> Abdullah şuradan bir girelim bakalım.
Bırak şunları be, bunlar gitmez sabaha kadar bitmez bunlar.
Belki bakarsın buralarda da var kendileri Abdullah.
He?
Girelim bakalım şuradan, belki buralar karşıda da derim dedi.
Olabilir ama buralarda olduğunu sanmıyorum ya.
Girelim bakalım ya abi.
Ya muhabbete dalmışlar bunu, görüyor musun? Yavaş gidiyorlar. Tamam geliyorum.
Hatırladım, ben de hatırladım. Tamam tamam ben de hatırladım. Ben de hatırladım aynen. E hadi. Aynen. Hadi bisiklet.